Helal olsun be Tele bire. Tele bir, Tele bir yine on ikiden vurmuş arkadaşlar. Ama ters on iki. Tele bir yine on ikiden vurmuş. Kral be. Bunu telefondan göstereyim, hiç indirmeye gerek yok. Kral be. Ne diyor? Anketler Trump'ın moralini çok bozmuş durumda. A B D'de anketler tersine döndü. Kamala Harris Trump'ın uykularını kaçırıyor. Helal be kral. Helal be kral. Bu Tele bir var ya arkadaşlar, yemin ederim bak bu Tele bire güvenerek iddia falan oynayabilirsiniz. Şimdi bahisler oluyor ya, seçimleri kim kazanacak bahisleri falan oluyor ya. Gerçekten bu Tele bire güvenip iddia middia her şeyi oynayabilirsiniz yani. <laughs> Aynen. Herkes de Bitcoin almalıydık. Aynen. Bazı insanlar vardır. Harbiden güvenebilirsin adama. Çünkü ne söylerse tersi çıkacak. Bazı kişiler vardır. O kadar güvenebilirsin ki. R Reis mesela onlardan bir tanesi. O kadar güvenebilirsin ki. Adam kimden nefret ediyorsa düzgün adamdır. Bak adam kimden nefret ediyorsa düzgün adamdır. Hiç şaşmaz o. Ben hala altmış üç falan bekliyorum. Tersten güvenebilirsiniz. Ters indikatör aynen öyle. Yalnız reis be. Bak abi bak bak. İşte bu, bu tip ya. Bana, bana böyle yemin ederim emekliler, emekliler e, işini biliyor ya. İşte böyle, böyle adam lazım. Bildiğin abi emekli kahvesinde muhabbet eden teyzeler, dayılar var ya. O dayılardan bir tanesi gitmişler demişler ki dayı sen bu hareketin aynısını yapacaksın. Üstüne bir de para vereceğiz. Nasıl fikir? Şu anda sen şu kahvede yaptığın emekli muhabbetin aynısını yapacaksın. Üstüne bir de para vereceğiz. En son arkadaşlar yerel seçimler oldu biliyorsunuz. Yerel seçimler olduktan sonra bakıyorum daha böyle elit emekliler herhalde. Tchibo'da çünkü kahve sırası beklerken. Daha doğrusu yok. Tchibo'da kahvede almıştım. Üste tuvalet sırası beklerken. Bir yaşlı teyze ile bir yaşlı amca konuşuyor. Yaşlı teyze yaşlı amca tuvalet sırasıyla ilgili konuşmaya başlayıp böyle üç cümle sonra falan olay siyasete geldi. Orada da diyorlardı mesela. Bak halk değişim istiyordu. Özgür Özel geldi hemen oyları yükseltti. Bir, bir sonraki seçimde Özgür Özel başta olduğu için kazanacak. Eskilerde arkadaşlar ya şey muhabbeti var ya. Hani mesela bir video internete düşerse artık onun önüne geçemezsin falan diye. O kadar çok kaybolan herhalde çok ünlü olmadığı için video var ki. Kısa film de bu, kısa filmler de mesela bunlardan bunlara bir örnek. Jigoloji diye mesela bir kısa film vardı. Orada da işte benim tanıdığım birileri yapmıştı. Güzeldi. Jigololuk şeyini anlatıyorlardı abi. Böyle üniversitede okuyup para kazanmak için aynı zamanda jigololuk yapan elemanların böyle raconlarını vesairelerini anlatıyorlardı. O da çok ilginçti. Eğlenceli, düşük bütçeydi ama eğlenceli kısa filmdi yani. Ama gitti o da. Ha bu arada arkadaşlar yani bir dahaki seçim kim kazanır çok önemli değil. Ben baştan söyleyeyim. Bizim haklarımızı, Türkiye'nin haklarını savunan, terör örgütlerine yanlamaya çalışmayan, dinci terör örgütü de olsa, sol terör örgütleri de olsa bunları yanlamaya çalışmayan, Türkiye'nin şeyini koruyan, menfaatini koruyan insana oyumu basacağım. Hiç fark etmez. Gerekirse tek olsun. Hiç fark etmez. Onun haricinde kim kazanırsa kazanır. Umurumda değil. Ben kendi varlığımı bu şekilde göstereceğim ama. Eko'yu aday yaparlar. Belki Eko kazanır. Umurumda değil. Neden bunu söylüyorum? Ve o zaman da bunu söyleyeceğim. Neden söyleyeceğim biliyor musunuz? Milleti kıllatmak için. Ben şeylere çok kızıyorum aslında. Bu Hollywood ünlüleri var ya. Şuna oy ver. Buna oy ver. Ya da işte bizim Türkiye'de de pirocu ünlüler falan vardı ya. Çok kızıyordum abi. İnsanları zorbalıyorlar. Ya oğlum siz ne biliyorsunuz amına koyayım? Öyle. Ama benim için de aynısı geçerli. Ben siyaset uzmanı mıyım? Ama yine de milleti kıllatmak için söyleyeceğim. Benim o insanlardan farkım insanları zorbalamıyorum. Bir bok biliyormuş gibi davranmıyorum. Ve ben o insanlara göre çok daha aslında bu işi takip eden birisiyim. Çünkü ülkede yaşananlar beni direkt etkiliyor. Ama zengin elit tay- tayfayı etkilemiyor direkt olarak. Onlar sadece haberlerden görüyorlar. Yani böyle arkadaşlar, ben de çok fazla bir şey bildiğimi iddia etmiyorum. Ben bir vatandaşım en azından ama ülkede yaşanan olaylar beni direkt olarak etkiliyor. Onları etkilemiyor yani. Milleti kıllatmak için ben söyleyeceğim. Ha, linç gelir mi? Gelir. Gelsin. Ama olay da şöyle. Çünkü ben bunu çok düşündüm gerçekten. Ya boş boşuna linç. Çünkü bir sonraki seçimde bizim konuşmamız, yaptığımız, yediğimiz linç o kadar çok etki edecek mi bilmiyorum. Ama gene de düşündüm. Dedim ki yok abi, ben insanları zaten zorbalamıyorum. Şunu oy ver, bunu oy verme muhabbeti yapmıyorum. Kılıçlar seçiminde de yapmamıştım onu. Geri dönün bakın. İstediğiniz oy verin dedim sürekli. Ben oy vermeyeceğim dedim ama. Bir sonrakinde de aynısı geçerli. Bunu söyleyeceğim. Neden söyleyeceğim? Kendisinden farklı kişiye oy verene tahammülü olmayan insanlar var. Ve bu insanların birçoğu kendisine muhalif diyen insanlar. O insanları görelim. O insanlar zaten bizi takip etsin istemiyorum ben. O yüzden zaten bizim takipçimiz az. Az ama öz kalsın istiyorum ben yani. Şu sebepten dolayı. Mesela ben üçüncü aday diyelim ki İmamoğlu oldu. Bir de Erdoğan oldu. Tamam mı? İkisi kapışacak. Bir de Ümit Özdağ kendisi aday oldu mesela. Ben de diyeceğim ki ben Özdağ vereceğim. Mesela. Şu an tamamen ne derler kafadan sallayarak konuşuyorum yani. Belki de alakasız adaylar olacak. Bir kısım tamam diyecek, eyvallah diyecek ama diyecek ben işte Erdoğan gitsin diye Ekrem'e basacağım. Tamam olabilir, umurumda değil gerçekten. Erdoğan basacak, basacağım diyen adam da benim için umurumda değil. Ama bir kısım da şunu diyecek abi. Gene her zaman olduğu gibi. Senin gibiler yüzünden gene Erdoğan kazanacak deyip zorbalamaya çalışacaklar. İşte o insanların siktir olup gitmesini istiyorum. Çünkü o insanlar daha demokrasinin ne olduğunu öğrenememiş. Bu kadar basit. O yüzden söyleyeceğim ben. İnsanları kıllatmak için yani. Eğer ki bizim oylarımızı istiyor olsalardı o zaman bizim sorunlarımızı dile getirirlerdi. Bizim sorunlarımızı siklemiyorlar. Adamların derdi tasası kaval olmuş, Demirtaş olmuş. Bastıra bastıra mesela neden sığınmacılarla ilgili konuşmadılar gibi. Ya da bir sürü gerçek sorunumuz var, neden bundan bahsetmediler? Ben konuşacağım ki arkadaşlar, zorbalanan insanlar da susmasın. Veya zorbalanan insanlar da kendisini yalnız hissetmesin. Demeye çalıştığım bu. Amcaga her kuşu şey ettiğinde leylek mi kaldı reis var demiş. Evet, biliyor musunuz o biraz dönmüş şimdi. Büyük ihtimal kılıçlar gitti diye tahmin ediyorum. Biraz dönmüş şimdi o.
Celal Şengör'ün Türkiye'nin son on yılı kaldı iddiası hakkında ne düşünüyorsun? Büyük ihtimal o şeyden bahsediyordur. Üniter olarak, yani federasyon olmayan anlamında. Çünkü federasyon olursak Türkiye Federasyonu olarak olacağız artık. Türkiye Federasyonu'na döneceğiz. Cansu her dizide istisnasız milliyetçileri öcü, öcü, solcuları kahraman gibi gösteriyorlar demiş. Yani ben size dedim ya, bu adamlar neden Yılmaz Güney'e Allah gibi tapıyor yani? Sürekli solcu öven film çekti, çektiği için. Ya bu şey muhabbeti var işte. Hatta onu dalga için dalga bile geçiyorlar. Şeyde e, South Park'ta bile dalga geçtiler hatta. Hollywood'da bu işte festivallerde ya da Oscar törenlerinde falan insanlar böyle bir araya geliyorlar. Bir osuruyorlar. Kadehe osurup kokluyor. O ne güzel kokuyor falan diyorlar. Bu o muhabbet işte. Tam. Birbirlerinin osuruklarını koklayıp ne güzel kokuyor deme sekansı abi. İzmir İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri aranan şahıslara yönelik bir yedi Kasım tarihi arasında çalışma yaptı. Ekipler on yıl üzeri elli iki, beş on yıl arası kırk üç, beş yıl ve altında hapis cezası olan yüz yetmiş iki şahıs olmak üzere kesinleşmiş hapis cezası olan iki yüz altmış yedi hükümlüyü yakaladı. Yakalama emri olan beş yüz altmış kişi gözaltına alındı. Bir haftalık çalışma sonrasında toplam sekiz yüz yirmi yedi aranan şahsa işlem yapıldı. Levi Spectrum, federasyon geri mi demiş. Olmasına uğraşacaklar. Yapabilirler mi? Ne kadar yapabilirler? Ne demiştim size arkadaşlar? Biz kendimizi ne kadar ezdirirsek bizi o kadar ezerler. Kimse de şunu düşünmesin arkadaşlar. Federasyon aslında iyi olabilir diye düşünmeyin. Neden? Çünkü kumarı hep oynatan kazanır. Senin kazanmana izin verecek bir şey yapmazlar. Belki şunu düşünebilirsiniz. Hani sizin ağzınıza bir parmak bal çalmak için. Ya federasyon olursa ne güzel olur bak, mec- mecburi doğu hizmeti yapmayız belki. Belki askerlikleri farklı e, yerlerde yapmayız. Eyaletlerde yapmayız. Kendi eyaletimizde yaparız. Belki bizim buradaki İzmir'deki mesela verdiğimiz elektrik kaçak bilmem ne payı doğuya gitmez. Belki zorunlu olarak öğretmenlerimiz doğuya gidip orada vurulmaz. Onlara deriz ki onları kestirip atarız, deriz ki siz ne haliniz varsa görün orada. Gibi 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 şeyler düşünen olabilir arkadaşlar. Ama ne demiştim? Kumarı oynatan kazanır. Bunların hiçbirisinin olmasına izin vermezler. Merak etmeyin. Hem bağımsız olurlar, hem bağımsızlık olur, hem de gene sizden para almaya devam ederler. Hem de gene sizden öğretmen almaya, mühendis almaya, zorunlu mecburi hizmet, doktor almaya vesaire almaya devam ederler. Almazlarsa ne olacak? Kim doktorluk yapacak orada? Kim doktorluk yapacak orada? Hastalanan adamı molotof mu atacaklar? Mikroba molotof atarak mı temizleyecekler? O tartışmalar da olacak, göreceksiniz. Hatta ben bazen hani şey yapıyordum. Arkadaşlarla konuşuyordum. Federasyon mu daha iyi olur? Eyalet sistemi mi daha iyi olur? Şeklinde, ama ben onu tabii ideal koşullar altında olursa. O zaman bir tartışma konusu olabilir. İdeal koşul ama bizde hiçbir zaman ideal koşullar altında olmayacak zaten. Bence, sizce Nasıl bilmiyorum ama. Şimdi mesela şey olur ya, yılbaşı eğlenceleri olur arkadaşlar. Yılbaşı eğlencesi nedir? Müzik, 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 müzik. Arada komedi skeci. Tekrar müzik, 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 müzik. Arada komedi skeci. Ben abi komedi skeçlerini seviyordum küçükken. Şener Şen'i göreyim. Levent Kırca'yı göreyim. Atilla Arcan'ı göreyim. Onları göreyim diye beklerdim. Benim o programları seyretmemin tek sebebi oydu, komedi skeçleri. Müzik çalmaya başladığı zaman işte yemek yeriz, oyun oynarız, bir şey yaparız. Sonra tekrardan işte şey çıktı, Şener Şen çıktı, gene şeyin başına geçeriz abi. O yüzden hakkını verecek olan bir yeni yıl programının arasında mutlaka parça parça komedi skeci olmalı. O yüzden arkadaşlar, evet, yeni yıl için programlarımızın arasında komedi skeçlerimiz de olacak. Özlediğiniz karakterler, sürprizler ve tabii ki cameo'lar. Çünkü cameo'suz yeni yıl olmaz. Yeni yıl programı olmaz. Yılbaşı özel programı. Evet, yılbaşı özel programı. Zaten şu an harıl harıl onu yapıyoruz arkadaşlar. Bir yandan onu yapıyoruz. Bir yandan çekim planı, yani film için çekim planı hazırlıyorum. O da eğlenceli oluyor. Neye ne lazım falan. İnşallah ona da bir gün para buluruz. Piyango çıkarsa beni görmeyi unutmayın arkadaşlar. Ona göre.